Okul hayatım bitti, defteri çöpe attım. Mahalleye uğradım, tek elden çarşaf aldım. Bira vodka sarmadı, ahır bir şey aradım. Torbacıya rastladım, on liralık ot aldım. Kafayı kırdım yine, girmişim triplere. Gece eve dönünce güler koydum pedere. Peder siktir git dedi, beni evden defetti. Senin gibi bir oğlum bundan sonra yok dedi. Kaldım şimdi ortada, çektim gittim bir parka. Uzanmışım banklara, dalmışım rüyalara. Sevgilim mesaj atmış, neredesin aşkım yazmış. Ben umursamayınca o da gidip yol almış. Hiç kimsem yok hayatta, kaldım Beşiktaş'ında. O siyah beyazına, canım feda uğruna. Milletim hep boynuna, manitasının kolu, ben de sardım boynuma. Siyah beyaz kaş kolu. Lay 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 lay.